Merhaba arkadaşlar. Bugün 3 tane bir de bir tutkumuz var.
Arkadaşlar bugün tadım günü.
Bir cipsimiz var.
Ben sen
Bir gofrimiz var. Kesinlikle yenilmemiştir. İlk tutkunun tadına bakıyoruz. Ben daha bakmadım. Al sen bak. Ben sadece ufak.
ver bak.
İçi şöyle. Kır. Ben yemeyeceğim.
İçi şu şekil arkadaşlar.
Güzel öyle. Kötü değil.
İçinden şöyle fışkırıyor. Kıralım.
Onu bitireceğim. Yani bitirilmez demeyin. Yani bu arkadaş bütün her şeyi yer. Cem Icardi Su Osimhen Okan hocam. Şimdi at ağzını onu. Bu cipsimiz var. Arkadaşlar açtık. Tadına baktım ben. Kokusu böyle çok garip. Ben yemek istemiyorum. Sen bir tadına bak. Tadını ben beğenmedim yani söyleyeyim. Direkt yorumumu da yapayım. Önceki videoda bakmıştım. 10 üzerinden 3.
Arkadaşlar benim bardağımda bu şekil. Kağıtta
Bardağı değil, cipsi yiyeceğim.
şu şekil. Mertens arkada Barış.
Al bir bak şunun tadına.
Yunus Akgün kadro. Ve cipsi deniyoruz. Boyut bu şekil. Tadı biraz Amigo'nun köri soslu cipsine, biraz da Ruffles'un ketçaplı cipsine benziyor. 10 üzerinden 4. Bir daha yer miyim bilmem. Ama çok iyi değil.
10 üzerinden 2. Hiç beğenmedim. Sırada go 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 free.
Ve sırada gofrik var.
Arkadaşlar direkt
Hemen tadım.
10 üzerinden 9,5. Çok iyi. İçi şöyle. Boyutu bu kadar bu arada. Bayağı büyük. Öyle kamerada kahverengi göründüğüne bakmayın. Aslında gerçekte yeşil.
Arkadaşlar içinde kahverengi gözüken yerler Antep fıstığı.
Allah Allah.
Dolgusu. Çikolatada da fıstık var.
Kahverengi değil ya, yeşil. Video bu kadardı. Görüşürüz.